Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Bugün kısa bir şekilde Bosch Universal Aquatak yüz otuz beş bar araç yıkama makinesini tanıtmak istiyorum. Makine kısaca şöyle. Şuradan arkadan yukarıya kalkan bir kolu var. Bu kalktığında şurada kilitleme mekanizması bunu kilitliyor. Tekrar aşağı indirdiğimizde buna basıyoruz. Burada taşıma kolu gibi bir kolu var. Yine buradan yukarıya kalkıp bunu da buradan sıkabiliyoruz. Taşınabilir hale geldi. İstediğimiz yere çekerek götürebiliyoruz. Makinenin hortumu şurada makinenin gövdesine bağlı zaten. Buradan alıp bunu çıkartarak arkada olan yere jaklı sistem. Evet, buraya takılıyor. Tekrar çıkarmak istediğimizde kırmızı düğmeye basıp sadece kendimize doğru çekiyoruz. Hortumun diğer ucunu tabanca kısmını buradan çıkartarak şurada yere yine bastırarak takıyoruz. Yine çıkartmak istediğimizde buraya basarak geri çekiyoruz. Sadece yıkamada, araç yıkamada önce arabayı yıkamak için şu uç kısımdaki mekanizmayı, zaten burada bir yatağı var. Yatak kısmına bundaki yatağı da getirip bastırıp kilitleyebiliyoruz böyle. Bu şekilde tabancamız hazır hale geliyor. Hortuma takılı vaziyette. Elektrik kablosu zaten arkada sarılı. İstediğimiz kadar buradan açıp elektriğe takıyoruz. Sabun kutusu da şurada, onu da göstereceğim. Su hortum girişinin üzerine boruya taktığımız bir aparatla yine burada önde kendi yerine takıyoruz. Makinamız su girişi olarak da kullanıma hazır hale geldi. Elektriğe takıldı, su takıldı. Yine makinenin tabancanın hortum çıkma düğmesini söylemiştim. Burada kırmızı bir düğmesi var. Buna bastığımızda şu uç kafa kısmı ayrılıyor. İstersek makinenin şu uç kısmını yine böyle çevirerek buradan şekilleri, suyun atış şekli böyle ya da böyle şu şekilde dik ya da döner vaziyette, burada resimdeki gibi döner vaziyette atmasını sağlıyor uç. Önce bununla araca bir su tutuyoruz. Sonrasında sabunlu haznesi var. Onu takacağım, onu da göstereceğim.
Makineyi açmadan suyu açmamız gerek. Şimdi makineyi açmadan suyu açtım. Suyu tazyini alacağım. Yani hava boşluğunu buradan çıkaracağım. Evet, aldım. Şimdi makinemizi açıyorum. Sesi de duyacaksınız. Sabundan önceki suyun önemi kiri atması. Sabundan önce su tutuyorum ki kiri atsın. Sonra sabunlayacağım. Onu da göstereceğim. Makinenin burada küçük bir sabunluğu var. Üç uç kafa kısmını çıkartarak şu kırmızı düğmeye basarak çıkartıyoruz. Bu parçayı da buraya takıyoruz. Ama miligram olarak bu bana az geliyor. Araç yıkamakta bu iki yüz elli miligram gibi bir şey yazıyor. Ben bunun yedi yüz elli miligramlığını aldım. Onu da göstereyim. yedi yüz elli miligramlığı da bu. Ayrıca şurada bir köpük ayar düğmesi var bunun ekstra. Bunu kullanıyorum ben daha bol sabun atmak için. Kendi sabunluğunu takarsak şu uca takılıyor. Ama benim aldığım ilave sabunlu alırsak burada bu parçayı çıkartıp sabunluğu bu araya takıyoruz. Otomatikman sistem biraz daha kısalmış oluyor. Şimdi sabun atarken de size göstereceğim. Sesten duyamazsınız sadece. Şu an size sadece gösterebilmek için çok az bir şekilde evde kullandığımız bulaşık deterjanından koydum içine. Siz bunu sadece görebilmeniz maksadıyla. Sabunu ne kadar çok koyarsak o kadar çok da köpürecektir. Benim ufak sabunlukla böyle her tarafı sabunlamakta yetersiz kalıyorum normalde ama bununla gayet güzel her yeri sabunlayabiliyorum. Biraz da rahat hareket etmiş oluyorum. Dediğim gibi sabun miktarını siz ayarlar, köpüğü ona göre belirlersiniz. Ama kutuda benim hala biraz daha sabun var. Şimdi bu ucu buradan ayıracağım. Diğer uçta yıkayacağım.
Demin bahsetmiştim. Uçtan kapak kısmını çevirerek şöyle göstereyim. Burada bir işaret var. Burada değişik bir su atıyor. Daha tazikli. Jant gibi yerleri bununla yıkayabilirsiniz. Ya da çıkmayan inatçı kirleri. Ya da ince diğer uçla diğer uç kısmına çevirerek bu şekilde dikte atabiliyorsunuz. Ama ben yan olanı tercih ediyorum. Araca da zarar vermesini istemiyorum boyaya.